9. devanın kavramlarını şu şekilde çıkardım ben. Halik, elem, tevahhuş, nazarı gaflet, zahiri telaş, korku, ölüm ve mahiyeti, ehli dalalet, zulümat-ı ebediye şeklinde kavramlar var. Hepsini tabii vaktimiz yok, anlatamayacağız. Bir kısmında hocalarım açıkladılar. Bir kısmında zaten daha önceki devalarda açıklandı. Kısaca bakarsak vakit içerisinde. Birincisi Halik. Az önce Atilla Hocam da çok geniş anlattı bunu. Metindeki anlamı, 900 deva metnindeki anlamı, her şeyi yaradan Yüce Allah anlamına geliyor Halik. Türkiye Diyanet Vakfı'nın kitabında, ansiklopedisinde baktığımız zaman yaratmak anlamında halk mastarından sıfat olup yaratan demektir. Arap dili uzmanları halk kelimesinin temel manasının takdir olduğunu kabul ediyorlar. Evet. Mütercim Asım Efendi Türkçe karşılık olarak oranlamak, ölçülemek diyor. Halkın bir işi ölçülü ve ahenkli biçimde yapmak manasına hareket ederek Halik'i planlı, amaçlı, anlamlı, şuurlu bir şekilde yaratan diye tanımlamak mümkün. Yani buradaki yapma manasına Yüce Rabbimizin planlı, şuurlu bir şekilde bir yaratması var. Ona isnat edilen bir isim ve sıfat. Halik. Gerçek anlamına yalnız Allah için kullanılabilen Halik'in bir başka tanımı da ana maddesi ve modeli olmadan nesneleri icat edendir. Evet. Allah ile kainat arasında münasebet yani ilahi fiilleri ifade eden en kapsamlı kavramdır. Maturidi, kelamcıların tekvin kelimesiyle terimleştirdikleri bu fiiller yine onlar tarafından zaman zaman halk, inşa, ibda gibi kelimelerle de anılıyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah'a izafe edilen fiiller pek çoktur. Bunların arasında halk ile anlam yakınlığı içinde bulunanların sayısı da az değildir. Haşr suresinin sonunda yer alan 17 ilahi ismi ihtiva eden 3 ayet sonunda Halik, Bari ve Müsavvir isimlerle birlikte zikredilmiştir şeklinde özetlenebilir. Risale-i Nur'da bu kavrama baktığımız zaman birçok yerde bu kavram geçiyor. Evet. Zamanın geçti. Kabirden başka mekanın mı var?
Biçare, aczine ve fakrine bir had mi var mı? Emellerin nihayetsizdir. Ecelin yakındır. Evet, böyle acz ve fakrınla iktidar ve ihtiyardan hali bir insanın ne olacak hali? Hazain rahmet sahibi Halik Rahman Rahim'e böyle bir aczle itimat etmek lazımdır. Odur herkese nokta istinad, odur her zayıfe ciheti istimdat. Mesnevi Nuriye'de geçen bir ibare bu. Yine sözlerde geçen bir ibare var. Sonra isyanla tekeddür eder. Şeffafiyetini kaybeder. Sonra gittikçe kalınlaşıp sahibini yutar. Nevi insanın efkarıyla şişer. Sonra sair insanlara hatta esbabı kendine ve nefsine kıyas edip onlara kabul etmedikleri ve teberri ettikleri işte o vakit Halik-i evamirine karşı mübareze vaziyetini alıyor. İzame ve hiye ramim ayet-i kerimesinde geçtiği gibi der, meydan okur, kadir-i mutlak azizle itham eder ve müdahale eder. İşine gelmeyenleri ve nefs-i emmaresinin firavunluğunun hoşuna gitmeyenleri ya red ya inkar ya yani nefsi ve insanı tanımlayan elem. İkinci kavramımız elem. Metindeki anlamı hastalık zamanında maddi ve manevi acı ve ızdırap çekmek. Devada ayrıntılı açıklandığı için çok üçüncü kavramımıza baktığımız zaman tevahhuş kavramı var. Metindeki anlamı hastalıkların ölüme vesile olması cihetiyle korkma. Allah ile ünvanı tercih etmesi anlamında tasavvufi terim diye de bir tanım. Risale-i Nur'da nevi beşerin hapishane penceresinden bakarken nazar sinemada eski zamanda mezaristanda yatanların vaziyet ehli olanların müteharrik cenazeleri görmüş gibi oldum. Bir paragrafta geçiyor. Aziz kardeşlerim, ben şimdi Çam Dağı'nda yüksek bir tepiyorum. İnsten tevahhuş, yani insanlardan ve vuhuşa ünsiyet ettim. Çok enteresan bir cümle burada. İnsanlardan çekiniyor, korkuyor. Demek insanlar vahşilerden, vahşi hayatım ve vuhuşa ünsiyet ettim. Onlarla anlaştım. Onlar insanlardaki sohbet arzu ettiğim vakit ederim. Sizinle müteselli olurum. Bir mani olmazsa bir iki ay burada yalnız kalmak arzusundayım. Barla'ya dönsem arzunuz veçiyle sizlerden ziyade müştak olduğum şifai bir musahabe. Üçüncü mektupta geçen bir ibarede bu şekilde. Dördüncü kavramımız nazar-ı gaflet ve zahiri şeklinde bir kavram var. Metindeki anlamı ölümün dış ve gaflette bakış açısından dehşetli oluşudur. Dünya ve ahiret hayatı için gerekli olan bir şeyin önemini kavrayamama halini ifade eden ahlak ve terim olarak da görülebilir. Sözlükte terk etmek, önemsememek, Anlamında mastar ve dalgınlık dikkatsizliğe girmesi, bir şeyin gerekliliği ortada iken bunun idrak edilememesi, nefsin kendi arzusuna uyması, zamanın boşa geçirilmesi, yeterince uyanık ve dikkat davranılmadığı arız olan yanılgı hali şeklinde tarif edilebilir. Kur'an-ı Kerim'de maddi ve manevi menfaatlerini bilen insanlara zakir ve ehli zikir, bundan habersiz olanlara gafil denilmiş. Gaflet, unutma, yanılma manasını taşımakla birlikte aslında bu iki kavramdan farklıdır. Bir şeyi bile bile terk etmek gaflet, bilmeden terk etmek ise unutmaktır. Arasındaki fark bu. Bir şeyi bile bile terk ederse gaflet, bilmeden terk etmek unutmaktır. Mesela oruçta da unutulduğu zaman şeyi var yani. Ama efendim bilerek yaparsanız o sıkıntı. Yakında inşallah Ramazan-ı Şerif'te başlıyor ya, Cuma günü. Herkesin mübarek olsun. Aklıma o geldi birden. Evet. Risale-i Nur'da evet, nasıl ki hüşyar olan adam yatmış olan adamın rüyasını tabir eder. Öyle de bazen uykuda olan bir adam yanındaki uyanık olan konuşanların sözlerini işitiyor. Fakat kendi alemi menamında, uykusunda tatbik eder bir tarzda mana veriyor, tabir ediyor. Öyle de ey gaflet ve felsefe uykusu içinde tenvim edilen insafsız adam şeklinde söylüyor burada. Gaflet ve felsefe uykusu içerisinde uyuyan, uyutulan insafsız adam. Mâ zâgal basar ve mâ tagâ. Hükmüne mazhar vakti hüşyar ve yaksan olan zatın gördüğünü sen kendi rüyanda inkar et, inkar değil tabir et. Evet, uykuda bir adamı bir sinek ısırsa müthiş bir harpte yarar alır gibi bir hakikatı nevmiye bazen telakki eder. Ondan sonrası hakikaten ben yaralandım, bana top tüfek atıldı diyecek, yanında oturanlar onun uykusundaki ızdırabına gülüyorlar. İşte bu nevm alut, nazar-ı gaflet. Yani bu uykuyla karışık olan gaflet nazarı, yani böyle sathi bakış ve fikri felsefe elbette hakaik-i nübüvvete mihenk olamazlar şeklinde 24. sözde geçiyor. Beşincisi,
Mehmet Hocam, son 2 dakikanız.
evet tamam, toparlıyorum. Beşincisi telaş ve korku, metinde ölüme sebep olabilecek hastalıkların insana kaygı, acelecilik ve korku saldığı metinde bu manada geçiyor. İnsanın Allah katındaki durumu hakkında hissettiği korku ve kaygıları ifade etmek üzere kullanabilen bir terimdir. Risale-i Nur'da adalet ilahiye, İslamiyet'e ihanet eden mimsiz medeniyete öyle bir azab-ı manevi vermiş ki, bedeviliğin ve vahşiliğin derecesinden çok aşağıya düşürtmüş. Avrupa'nın ve İngiliz'in 100 sene ezvak-ı medeniyesine ve terakki ve tasallut ve hakimiyetin lezzetlerini içe indiren mütemadi korku ve dehşet ve telaş. Burada hepsini zaten metinde geçen bütün kelimeler burada aynı şekilde sayıyor. Korku, dehşet ve telaş ve buhran yağdına bombaları başlarına musallat etmiş. Mektubatta geçen bir ifade.
Bir başka ölümün sureti geçiyor. Nazar-ı gaflet ve zahiri cihetinde zulümat-ı ebediye kuyusudur şeklinde. Ölümün mahiyeti geçiyor. Mahiyeti ölüm, hakikati rahmet kapısıdır. Vazife-i hayat külfetinden bir terhistir. Hem talim ve talimat olan ubudiyetten bir paydostur. Hem ahbap ve akrabasına kavuşmak için bir vesiledir. Hem hakiki vatanına ebedi makama, saadetine girmeye bir vasıtadır. Hem zindanı dünyadan bostan-ı cinana bir davettir. Hem Halik-i Rahim'in fazlından kendi hizmetine mukabil ahz-ı ücret etmeye bir nöbettir. Rahmet ve saadetin bir mukaddemesidir.